Alıyorsunuz, o ayraç size ait.
Hmm.
Tanrı size bir şeyler söylüyor bu ayraçlarla.
Amin.
Hem Türkçesi var hem İngilizcesi var.
Senin de mi? Çok güzel. Tamam. Güzel.
Tanrı kime ne layıksa o kelamı gönderiyor. <laughs>
Evet.
Bu ayraçları alabilirsiniz. Onlar size ait.
Kusura bakmayın, bölmeden ben çıkayım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Telefonla görüşmem gerekiyor.
on altıncı bölümden itibaren bakacağız. Ee, atalarımızın en büyüklerinden bir tanesi peygamberlerden İbrahim Peygamberi. Tanrı tarafından yönlendirmesi ve İbrahim'in Tanrı'yla birebir özellikle konuştuğu konular var. Bu konular bizim yaşantımızda da bizi etkileyecek, yapmamız gereken konular.
Hı hı.
Nasıl yapmamız gerektiğini anlatan konular. on altıdan başlıyoruz. Adamlar oradan ayrılırken Sodom'a doğru baktılar. İbrahim onları yolcu etmek için yanlarında yürüyordu. Rab, yapacağın şeyi İbrahim'den mi gizleyeceğim dedi. Kuşkusuz İbrahim'den büyük, güçlü bir ulus türeyecek. Yeryüzündeki bütün uluslar onun aracılığıyla kutsanacak. Doğru ve adil olanı yaparak yolumda yürümeyi oğullarına ve soyuna buyursun diye İbrahim'i seçtim. Öyle ki ona verdiğim sözü yerine getireyim.
Hı hı.
Biliyorsunuz Tanrı İbrahim'i Harran'dan ailesini terk edip kutsal topraklara gitmesi için yola çıkar dedi. O dolaşa dolaşa kutsal topraklara doğru geldi. Uzun süre Mısır'da bir zaman geçirdiler. Zaten ondan sonra e, İbrahim çocuk sahipleri oldu. İşte çocuğun birisi İshak bizim soyumuzu geliştirdi. Diğeri de üvey evlat diye adlandırdığımız İsmail <laughs> diğer bir topluluğu yarattı.
İsmail.
Hamdolsun iki tarafta İbrahim'in soyundan türeyenler. Özellikle on dokuzuncu ayette çok önemli belirtiler var. Tanrı'nın İbrahim'i seçmesinde gözettiği temel araç İbrahim'i kendi evi içerisinde ruhsal bir önder olması ve çocuklarına Rabbin yolunu öğretmesiydi.
Hı hı.
Gerçekten İbrahim Tanrı sözünü dinleyen, Tanrı'yı birebir takip eden birisi. Çocuklarını da o şekilde öğretti. Hani her zaman diyoruz ya, biz evimize Rabbin sözünü öğretirsek, ev halkına öğretirsek Çevremize de daha rahat öğretebiliriz.
Hı hı.
Daha rahat e, müjdeyi verebiliriz. Onun için her evde imanlı olan kişilerin ışık ve tuz olarak evlerinde, ev halkında gözükmeler lazım. O tuzun tadını, ışığı, aydınlığını verebilmemiz lazım. Ama bazen bakıyoruz bir aradayken ruhsalız ama bir tek pozisyon düştüğü zaman, dünyaya daldığımız zaman da o ruhsallığı bazen kaybedebiliyoruz dünyanın e, çekiciliğinden dolayı.
Akışına Evet.
Ama İbrahim onu hiçbir zaman yapmadı. Bize çok büyük örnek. İbrahim çağrılmasıyla birlikte Tanrı doğru ve adil olanı yaparak Tanrı'nın yolu yürümeyi çocuklarına öğretme sorumluluğunu biz babalara verdi. Hani bir baba evinde gerçek bir İsa temsilcisi olması lazım. Tanrı'yı temsil etmesi lazım evde. Ki çocuklar babaya bakarak, özellikle erkek çocuklar babaya bakarak yaşamlarını biçimlendiriyorlar. Baba nasıl nereden giderse evlat da onun arkasından gidiyor. Anneleri dışlamıyorum. Annelerin de eğitimi çok farklı. Anneler çocukları ruhsal olarak, sevgi olarak, şefkat olarak yetiştiriyorlar.
Sevgi, şefkat veriyor. Baba disiplin.
Ama lider olarak babanın örnek olması çok önemli yani bir erkeğin örnek.
Disiplin.
Neden? Kiliselerde de diyoruz mesela erkekler de lider olarak şey yapıyoruz. Bayan liderler eğitmen olarak çalışabiliyorlar, hizmet edebiliyorlar. Herkes ama eğitmen olarak, lider olarak İsa'dan sonra erkekler geliyor.
İnsanın bir şey. İnsan.
Çünkü başımız İsa, biz onun temsilcisiyiz. Eşler de bizlere yardımcı olan, eğitmenlik yapan, sevginin ana temasını gösteren kişiler de kadınlarımız. Amin.
Amin.
yirminci ayete baktığımızda şöyle söylüyor. Sonra İbrahim'e Sodom ve Gomorra büyük suçlama altında dedi. Günahları çok ağır. Biliyorsunuz Sodom ve Gomorra kötü ruhların oluştuğu, Tanrı'nın istemediği bir yaşam tarzını yaşayan bir topluluktu. Tanrı onlara çok kızıyordu. Ama İbrahim bu konuda Tanrı'yı yumuşatmaya çalıştı. Çünkü Tanrı günahı göz ardı edemiyor. Günaha karşı çok sert. Tanrı yapılan kötülüğü, adaletsizliği ve ahlaksızlığı görmezlikten gelemiyor, görüyor. Bizler bazen e, saklanıyoruz birinden gözükmemek için, bir, e, birinden yüzleşmemek için saklanıyoruz, geri plana atıyoruz kendimizi. Ama şunu unutmayalım. Biz ne kadar saklanırsak saklanalım, Tanrı bizi görüyor. Her yaptığımız, her attığımız adımı görüyor. Her düşüncemizi Tanrı daha biz düşünmeye başlamadan evvel düşüncemize hakim oluyor. Onun için hareketlerimize, tavırlarımıza, yaşantımızda çok dikkatli olmalıyız. Tanrı bizi birebir gördüğünü, birebir bizimle beraber olduğunu bilmeliyiz. Bunda Mezmur otuz dördüncü bölüm on yedide şöyle söylüyor. Doğrular yakarır, Rab duyar, büyük sıkıntılardan kurtarır onları diyor.
Amin.
Amin. Demin Ülkü kardeşi söyledi, sıkıntıyı Rab biliyor. Biz ona yakarıyoruz. Bu sıkıntıdan kurtar. Bu sıkıntı için şey yap.
Duyuyor.
Ve Rab bunu duyuyor.
Amin.
Zaten görüyor, biliyor. Bizim dualarımızla pekişerek o sıkıntıları üzerimizden alıyor.
Amin.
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 Hiçbir zaman Tanrı seçtiği kulunu sıkıntıda bırakmıyor.
Amin.
Ne maddi ne manevi, ne ruhsal ne fiziksel. Hiçbir zaman sıkıntıda bırakmıyor. Yeter ki biz ona bakalım, ona doğru şekilde yakaralım.
Amin.
Ve e, sıkıntıda olan kardeşler çekinmeyin. En samimi gördüğünüz, yakın gördüğünüz kişiyi arayın. Telefondan, mesajdan yüz yüze sıkıntınızı söyleyin. Çünkü o güvendiğiniz kişi sıkıntı onda kalacaktır. Yani üç kişi bilecek. Sıkıntılı olan kardeş, ya dua istediği kardeş, bir de Tanrı. İki kişi bir arada olduğu zaman da Tanrı arası aralarında olacak. Dua ettikleri zaman da Tanrı sıkıntıya sert yumruğunu koyup kurtaracak bizleri. Amin.
Amin.
Çoğu zaman sıkıntılar tövbe etme eksikliğimizden kaynaklanıyor. Utanıyoruz tövbe etmeye. Tövbe etmeye utandığımız için de sıkıntılar bize çoğalıyor. Çünkü şeytan tövbe etmediğimiz konuda bize saldırıyor. Bizi oralardan vurmak istiyor. Onu böyle açık kapı gibi görüyor, oradan içeri sızıyor. Onun için bol bol tövbe etmeliyiz. Aklımıza gelen her konuda tövbe etmeliyiz. Tövbe edemediğimiz konulardan da kilise ihtiyarlarından, yakın imanlı kardeşlerden yardım isteyerek tövbe konusunda birbirimize yardımcı olmalıyız. Çünkü Tanrı değişmeyen bir öz yapısı var. Kötülüğü cezalandırılıyor. Kötülüğün cezalandırılması gerektiğini söylüyor. Bakın kötü kişiyi demiyorum. Kötülüğü cezalandırıyor. Bizler de o kötülüğü yaparsak otomatikman o cezadan nasibimizi alıyoruz. Amin.
Amin.
yirminci ayetten itibaren onun için inip bakacağım. Duyduğum suçlamalar doğru mu değil mi göreceğim. Bunları yapıp yapmadıklarını anlayacağım. Adamlar oradan ayrılıp Sodom'a gittiler ama İbrahim Rabbin huzurunda kaldı. Burada çok önemli bir son ayet. İbrahim Rabbin huzurunda kaldı.
Hı hı.
Diğerleri Rabbi dinlemediler.
Sodoma gitti.
Sodom'a, Godom'a doğru, Godoma'ya doğru yola çıktılar ama İbrahim kaldı. Çünkü İbrahim burada kalması, Rab'de kalmasının yegane sebepten bir tanesi Lut ve akrabalar için çok endişeliydi. Çünkü Lut ve ailesi Sodom'daydılar.
Hı hı.
Onlar için çok endişe çekiyordu. Çünkü kentleri yok etmemesi için Tanrı'ya dua etmek için Tanrı ile beraber kaldı. Tanrı İbrahim'in beklediği biçimde olmasa da duasını yanıtladı. yirmi ikinci ayetten itibaren adamlar oradan ayrılıp Sodom'a doğru gittiler ama İbrahim Rabbin huzurunda kaldı. Rab'be yaklaşarak haksızlığa, haksızlıkla birlikte haklıyı da mı yok edeceksin diye sordu. Kentte elli doğru kişi var diyelim. Orayı gerçekten yok edecek misin? İçindeki elli doğru kişinin hatırı için kenti bağışlamayacak mısın diyor. Çok ince bir pazarlık. Hani kırk dokuz tane kötü var, içinde bir tane iyi var. O kırk dokuz için o bir iyi de mi gidecek? Senden uzak olsun bu. Haklıyı haksızı aynı kefeye koyarak haksızın yanında haklıyı da öldürmek senden uzak olsun. Bütün dünyayı yargılayan adil olmalı. Rab cevap veriyor. Eğer Sodom'da elli doğru kişi bulursam onların hatırına bütün kenti bağışlayacağım diye karşılık verdi. İbrahim, ben toz ve külüm, bir hiçim dedi. Ama seninle konuşma yürekliliğini göstereceğim. kırk beş doğru kişi var diyelim. beş kişi için bütün kenti yok edip yok mu edeceksin? Rab, eğer kentte kırk beş doğru kişi bulursam orayı yok etmeyeceğim dedi. İbrahim yine sordu. Ya kırk kişi bulursan? Rab, kırk kişinin hatırı için hiçbir şey yapmayacağım diye yanıtladı. İbrahim, Ya Rab öfkelenme ama otuz kişi var diyelim dedi. Rab, otuz kişi bulursam kente dokunmayacağım diye yanıtladı. İbrahim, Ya Rab lütfen konuşma yürekliliğimi bağışla dedi. Eğer yirmi kişi bulursan, Rab yirmi kişinin hatırı için kenti yok etmeyeceğim diye yanıtladı. İbrahim, Ya Rab öfkelenme ama bir kez daha konuşacağım eğer. Eğer on kişi bulursam, Rab on kişinin hatırı için kenti yok etmeyeceğim diye yanıtladı. Rab İbrahim'le konuşmasını bitirince oradan ayrıldı. İbrahim de çadırına döndü.
Buradaki en büyük örnek çevremiz için yakarmak. Rabbe çevremizin kurtuluşu için yakarmak. Onların kötü dünya yaşantısından, şeytanın oyunlarından uzak kalmaları için yakarmakta. Biz de aynı şeyi yapmalıyız. Ev halkımızın kurtuluşu için yakarmalıyız. Çevremizdeki komşular için, mahallemiz için, Türkiye için
Özellikle.
devamlı yakarmalıyız kurtuluşlar için. Ve Rab gerçekten dualarımıza karşılık veriyor. Kurtulması gereken, zamanı gelen herkesi o to verdiğimiz tohumlardan aracılığıyla kurtarıyor. Onların yaşamlara dönmesini, karanlıktan çıkmalarını sağlıyor. Tanrı doğru kişileri kötülerle birlikte mahvetmemektedir. Bizler kötü bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Şeytanın yarattığı bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Onlara bir zarar gelmesine biz dua ediyoruz. Tanrı onları da korumaya çalışıyor. Bizim dualarımızla. Ama Tanrı'ya sabahki adamın dediği gibi Tanrı benim, ben Tanrı'yı yarattım diyen kişiler muaf tutuyor onları. Onlar gerekli şeylerini, ödüllerini alacaklar. Ama bizler gerçek ödülümüzü, sonsuz yaşamı almış durumdayız.
Amin.
Diğer çevremizdekilerine sonsuz yaşam almaları için Tanrı'ya yakarmalıyız. Tanrı İbrahim'i nasıl Harran'dan çağırıp kutsal topraklara götürdüyse bizler de aynı şekilde çağırır. Bizler de İbrahim gibi Tanrı'ya bakarak yaşamalıyız. Onun yaptığı gibi hizmetlerimizi, müjdeyi duyurmalıyız. Ve dolaylı olarak değil, Tanrı'yla direkt konuşabiliriz. Tanrı bize bu yetkiyi verdi. İsa'nın aracılığıyla Baba Tanrı'ya direkt konuşabiliyoruz. Bizler ne diyor İsa? Bana gelmeden babayla konuşamazsınız diyor. Bizler İsa'ya geldik. İsa ile beraberiz. İsa'nın ruhu bizlerde. Onun için baba, baba Tanrı'yla direkt konuşabiliriz. Direkt isteklerimizi ona götürebiliriz.
Hallelujah.
İsa çarmıhta sadece günahlarımız için bağışlansın diye yalvarmadı çarmıhta. Aynı zamanda bizler için o günahın bedelini ödedi. Hem babaya affetmesi için yakardı, aynı zamanda da bizlerin günahını temizlemek için o kanıyla bedelini ödedi. Ödenmiş bir bedelimiz var. Bu bedelin karşılığını mutlaka vermeliyiz. O kan boşa akmadı çarmıhta.
Amin.
O kan hep her gün üzerimizde. Leke gibi değil, kurtarıcı olarak üzerimizde. Amin.
Amin.
Bir tek bir kişi için bile fedakarlık gösteren Rabbimiz onun yaptıklarını hiç kimse bugüne kadar yapmadı. En yakın ailelerimiz bile yapmadı. Bir başkası için yapmadı. Ama İsa tüm dünya için, Tanrı'nın çocukları için bunu yaptı. Hepimiz bu durumda olabiliriz. Dua için edip yakarmalıyız. Bizi buraya boşuna koymadı. Müjdeyi yaymamız için Tanrı bizleri buraya evine aldı.
Amin.
Kurtuluşumuzu sağladı.
Amin.
Bu bir yanlışlık hatası değil. Bu bir, aa pardon sen geldin burada duruyorsun değil. Resmen bizleri daha doğmadan evvel, ana rahmimize düşmeden evvel bizleri seçti. Bizleri zamanı geldikçe egemenliği altına aldı. Kimimiz genç yaşlarda, Berk gibi on dört on beş yaşlarında Rabbin egemenliğine girdi. Kiminiz benim gibi kırkından sonra Rabbin egemenliğine girdiniz. Ama hamdolsun Rab hepimizi kurtardı. Onun egemenliğinde, onun vermiş olduğu sonsuz yaşamda mücadele veriyoruz.
Amin.
Elçilerin İşlerinden bir parça okuyacağım. on yedinci bölüm yirmi dörtten otuz bire kadar. Dünyayı ve içindekileri tümünü yaratan, yerin ve göğün Rabbi olan Tanrı, elle yapılmış tapınaklarda oturmaz. Herkese yaşam, soluk ve her şeyi veren kendisini olduğuna göre bir şeye gereksinmesi varmış gibi ona insan eliyle hizmet edilmez. Tanrı bütün ulusları tek insandan türetti ve onları yeryüzünün dört bucağına yerleştirdi. Amin.
Amin.
Adem ve Havva aracılığıyla tüm insanlık yaşamlarını sürdürüyor. Zaman zaman günaha düştüler. Adem bahçesinden kovuldular. Nuh'un zamanında Nuh'un gemisiyle bir grup daha kurtuldu. Geri kalan kötüler yok oldu. Ama şeytan çalıştı, çalıştı. Havva'yla Adem'le başlayan çalışması hala devam ediyor. Hala dünyayı yıkmak için, Tanrı'nın egemenliğini yıkmak için çalışıyor. Ama hamdolsun İsa onu yendi. Çarmıhta onu <clears throat> gömdü.
Amin. Amin.
Ama yine bir süre bıraktı. İkinci gelişine kadar şeytan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bizim dualarımızla, iman ordusunun gücüyle şeytan hiçbir şey yapamıyor.
Ulusların sürelerini ve yerleşikli yerleri, bölgelerini, sınırlarını önceden saptadı. Bunu kendisini arasınlar ve el yordamıyla da olsa bulabilsinler diye yaptı. Aslında Tanrı hiçbirimizden uzak değil. Nitekim onda yaşıyor ve hareket ediyoruz. Onda varız. Bazı ozanlarımızın belirttiği gibi biz de onun soyundanız. Yani Adem, Havva ve İbrahim'in soyundanız.
Amin.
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 Çünkü Tanrı bunları seçti. Onlar aracılığıyla biz soy olarak gidiyoruz. İsa ile de hepimizin günahlarını bir çarmıhta bir bedelle ödedi. Ödenmiş günahlarımız artık geri almamak için çaba göstermemiz lazım. Tanrı soyundan olduğumuza göre tanrısal özün insan düşüncesi ve becerisiyle biçimlendirilmiş altın, gümüş ya da taştan bir nesneye benzemediği, benzediğini düşünmemeliyiz. Tanrı geçmiş dönemleri bilgisizliğini görmezlikten geldi. Ama şimdi her yerde herkesin tövbe etmesini buyuruyor. Yine geldik tövbeye.
Hı hı.
Tanrı sık sık kelamlarına belirtiyor. Tövbe, tövbe, tövbe. Sonsuz yaşam almak için geçmişimizden ilgili her şeyden tövbe etmemiz lazım.
Hı
Hani nasıl kirli elbiseyi ertesi günü giyemiyorsak, kirlenmiş geçmişimize bir daha giymemize, kirli şeyi almamıza gerek yok. Yeni kıyafetler verdi, yeni bir beden verdi Tanrı. Bunu kirletmememiz lazım. Çünkü Tanrı kutsal, seçtikleri de Tanrı'ya benzer olduğu için bizler de kutsalız.
hı.
Kutsallığı bozmamak için eskiye dönmememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü dünyayı atadığı kişi aracılığıyla adaletle yargılayacağı günü saptamıştır. Bu kişiyi ölümden diriltmekle bunun güvencesini herkese vermiştir. Amin.
Amin.
Kim bu kişi? İsa Mesih.
Hı hı.
Çarmıhta kanıyla günahlarımızı temizledi. Üç gün sonra dirildi. Diri olarak aramızda hala yaşıyor. Yüreklerimizde ruhu aracılığıyla yaşıyor. Amin.
Amin.
Ölülerin dirilmesiyle ilgili sözleri duyunca kimi alay etti, kimi de seni bu konuda bir daha dinlemek isteriz dedi. Bunun üzerine Pavlus aralarından çıkıp gitti. Birkaç kişi ona katılıp inandı. Bunların arasında kurul üyesi Dionysos, Damaris adlı bir kadın ve birkaç kişi daha vardı. Gördüğünüz gibi bayanlar da, kadınlar da İsa'nın arkasından gittiler.
Her zaman.
Pavlus'u da desteklediler. Pavlus'tan da gittiler.
Evet.
Bazı e, sanal yorumlarda bazı kardeşlerin bunun zıttını savunsalar da hayır, kitapta var, kadınlar Tanrı'nın seçilmişleridir.
Kitapta var.
Erkekler kadar liderlik yapamasalar da ama hizmetin bir parçasıdır.
Hı hı.
Ailenin büyümesi için nasıl kadına ihtiyaç varsa imanın gelişmesi için de kadın hizmetkarlara ihtiyaç var. Tamam, kilise önderi olamazlar. Çünkü kilise önderliğinin özellikleri var. Tanrı'nın belirttiği özellikler var. Ama kilisede hizmet edebilirler, öğretmenlik yapabilirler.
Peygamberlik yapabilirler.
Tanrı'nın verdiği armağanların hepsini yapabilirler.
Hmm. Kadın peygamberler.
Yeter ki yürekleri Tanrı'da olsun, İsa'yı takip eden kişiler olsunlar.
Amin.
Bizi neden kurtardı Tanrı? Neden seçti? Işık ve tuz olmak için. Nasıl yaptığımız bir yemekte tuzsuz tat alamıyorsak, nasıl ışığın olmadığı bir yerde karanlıkta yürüyemiyorsak, Tanrı yolunda da ışık ve tuz olmak zorundayız. Tanrı bize bu şeyi veriyor.
Amin.
Yetkiyi veriyor. Tanrı her zaman bizleri kullanacak. Yeter ki bizler konuşalım, herkese anlatalım, müjdeyi paylaşalım. Biz müjdeyi paylaştıkça Tanrı bizleri tamamlamak için bizlere konuşacak. Ama biz de ondan bir iletişime geçmemiz lazım. Yani nasıl bir tanıdığımızdan iletişime geçmiyorsak, ondan uzak duruyorsak ondan bir bilgi alamıyoruz. Ondan bir haber alamıyoruz. Onun için Tanrı'yla da aynı şekilde iletişime geçmeliyiz. Bu dua yoluyla olur, kutsal sözü okumaktan olur. Onun için diyoruz her gün kutsal sözü okuyalım planlı olarak. Her gün duamızı yapalım. Her gün gerektiği şekilde tövbelerimizi yapalım. Tanrı bizden konuşsun. Çünkü bazen kulağımıza konuşuyor ses olarak, bazen kutsal kitabı okurken orada bir ayet dokunuyor bize. Ha, bu diyoruz, tamam bizim yaşantımızda bu bir sıkıntı, bunu yapmamız lazım. Oturup o konu için dua ediyoruz. Amin.
Amin.
Her şey Tanrı'dan sonra. İkinci sırada. Tanrı her zaman birinci sırada olmalı.
Evet.
Tanrı'yı birinci sıraya koyacağız. Orada onu bırakacağız. Hiçbir zaman ikinci sıraya düşmeyecek. Şeyde, futbol liglerindeki gibi. Galip gelen üstte, mağlup olan aşağıya gidiyor.
Birinci ligde.
<laughs> Dün bizim mağlup olduğumuz gibi. <laughs> Ama Tanrı her zaman birinci sırada.
O kadar yordular gitti.
Her zaman birinci sırada. Pavlus gibi insanların karakterlerine göre konuşmalıyız. Bazı arkadaşlar Pavlus'un konuşmalarını eleştiriyorlar. Özellikle Korint Kilisesi'nde bazı düşünceleri var. İşte sünnetlilerle ayrı, sünnetsizlerle ayrı, işte Yahudilerle ayrı, diğer uluslarla ayrı konuşuyor. Konuşmasının yegane sebebi kültürel bir farklılık. Şimdi her gittiğiniz yerde aynı konuyu direkt atla anlatamazsınız.
Tabii.
Her kişiye Rabbin sözünü direkt söyleme şansınız yok. Rabbin sözünü değiştirmeden kişinin karakterine göre yavaş yavaş anlatmamız lazım. Mesela sabahki arkadaş direkt ben Tanrı'yım, Tanrı'yı ben yarattım dedi. Şimdi ben ona direkt desem, hop bir dakika kardeşim sen kimsin, Tanrı var falan desem kişiyi kıracağım, müjdeyi veremeyeceğim. Mecburen yavaş yavaş alttan alttan alaraktan, kutsal sözleri kullanaraktan en sonunda adamı belli bir şeye getirdim. Tamam en kısa zamanda dedi yüz yüze geleceğiz konuşacağız dedi.
Gelecek.
<laughs> Dedim gel buyur.
Okullar da, okullar da, okullar da anaokuludur, ilkokuludur, ortaokuldur, lisedir, üniversite.
Lütfen siz de burada olun. He. O eğitim seviyesine göre tabii.
İnsanlar da aynen öyle.
Aynen öyle.
Öyle.
Hani kültüre göre anlatmak ama Tanrı sözünü değiştirmeden, bak burası çok altını çiziyorum.
Değiştirmeden de aynı.
Kitaptan.
Tanrı ne diyorsa o sözü direkt söylemeliyiz ama kişinin anlayacağı şekilde, kişinin yapısına göre söylememiz gerekiyor. Eğer müjdeyi paylaşmazsak Tanrı'nın eli üzerimizde sert olacak. Hani söz dinlemeyen çocuğa nasıl bir sert darbe yapıyorsak baba da İsa da aynı şekilde bize davranacak. Çocuğum niye benim sözümü iletmiyorsun diye sert davranışlarda bulunacak. Bu zannetmeyin diğer inançlarda gibi Tanrı cezalandırıyor, Tanrı ceza veriyor değil. Bizi eğitmek için, onun sözünü öğretebilmemiz için, onun sözünü yayabilmemiz için yaptığı bir müdahale bu. Hani burada en büyük örnek, her zaman aynı şeyi veriyoruz. Aile içindeki çocuğun yetiştirilmesi. Çocuğa iyi örnek olamazsak, iyi sözler veremezsek, iyi eğitmenlik yapamazsak çocuğumuz yoldan çıkacaktır. Tanrı da çocuklarını yoldan çıkmasını istemediği için bu tür eksiklerimize bize sert davranacaktır. Çünkü biz Rabbin çağrısını aldık, onun görevli verdiği görevleri yerine getirmekle yükümlüyüz.
Amin.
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 Burada en büyük köprü İsa'nın kendisi. İsa geldiğimiz andan itibaren bize köprü oluyor ve direkt babayla görüşmemizi sağlıyor. Hani Türkiye'de yapılan köprüler gibi karşı yakaya geçmek için
Para ödemek.
köprüler gibi bize köprü oluyor.
Amin.
Karşıya geçebilmemiz için, karşıya varabilmemiz için.
Hem de bedava.
Amin.
Evet, evet.
Amin.
Evet, dua edelim şimdi. Evet Rabbim.